Mehmet Türkmen on iki maç, Oğuzhan Çakır, Cihan Aydın, e, ligin işte Zorbay Küçük, Direnç Tonuslu, Ali Şansalan ligin yükünü çeken hakemler ilk devre. Burada tabii bu e, Mehmet Türkmen ve Oğuzhan Çakır yeni FIFA hakemi oldu. Yetenekliler, kumaşları var. E, Mehmet Türkmen avukat, İngilizcesi var. Ancak kilometre taşını doldurmaya ihtiyacı var bunların. Eğer bunları daha pişmeden, tecrübelendirmeden sahaya atarsanız, futbol arenasına attığınız vakit bunları kaybetme olasılığı da artıyor.
Doğru.
Yani ve hakemlikleri belki şu anda mutlular, çok maça gidiyorlar. M H K arkalarında rüzgarı almış durumdalar ama bu yıpranmayla hakemlikleri belki üç sene beş sene geriye gitmiyor, geriye gitmeye başlıyor. Şimdi ben hakem olarak iki bin dört senesinde Süper Lig'e çıktım. Süper Lig'e çıktığım ilk sene tecrübelenme senemdi. Mustafa Çulcu hocama, Muhittin Boşat hocama, işte birçok tecrübeli Serdar Tatlı hocama dördüncü hakem gittim. Dördüncü hakemlik onlara yapmak çok önemli. Çünkü onların saha içindeki davranışları, tutumları, futbolculuğa olan iletişimi, sahada yer alması, on ikinci kural yorumları hepsini birebir yaşayarak analiz ettik yani.